Ben bu gökyüzünü iki bin on beşten beri bekliyorum. O yıl Uranüs Koç'a girdiğinde bir kadınla tanışmıştım. Hayatı tamamen değişti. Gece yarısı beni aradı, ağlıyordu ama mutluluktan. İşte bu Kasım'da aynı enerji, aynı titreşim yeniden açığa çıkıyor. Sadece bu sefer daha güçlü, daha kalıcı ve daha kadersel. yirmi dört Kasım iki bin yirmi beşten sonra bazı burçlar için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bir gelecek tahmini değil, gökyüzünde yazılı olan bir gerçeklik. Ve eğer sen o beş burçtan biriysen bu video senin için hazırlandı. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun. Çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. yirmi dört Kasım günü bir şey oluyor ki astroloji tarihinde çok ender yaşanan türben. Yay burcunda yeni ay ile aynı anda Uranüs'ün Boğa'daki son rötuş hareketleri kesişiyor. Bir yandan özgürlük, diğer yandan maddi değer. Bir yandan macera, diğer yandan güvenlik. Ve bu iki enerji birbirine girdiğinde ortaya çıkan şey sıçrama. Bazıları buna şans diyor, bazıları kader. Ben buna astrolojik pencere diyorum. Bu pencere açılır açılmaz bazı burçlar tam yerine oturuyor. Sanki tüm yaşamları bu ana hazırlanmış gibi. Özellikle beş burç var ki bu dönemde hem maddi hem manevi olarak bambaşka bir seviyeye geçiş yapacaklar. Ve bu geçiş sadece bir hafta, bir ay sürmüyor. Bu sıçrama tüm iki bin yirmi altı yılını belirleyecek temel taşı haline geliyor. Bu kadar bilgiyi YouTube'a sığdıramadım. Gelen mesajlardan sonra bu kitabı hazırlamaya karar verdim. Kasım ayının astrolojik ve numerolojik tüm enerjilerini detaylarıyla yazdım. Ben bu kitabı yazarken on beş yıldır tuttuğum notlardan yararlandım. Sadece bu videoya özel olarak bin kırk dokuz virgül doksan Türk Lirası yerine beş yüz kırk dokuz virgül doksan Türk Lirası yaptım. Bu fiyat uzun süre kalmayacak. Link açıklamada. Bir akşam dışarıda yediğin yemek fiyatına kendinle ilgili her şeyi öğrenebileceğin bir dönüşüm rehberi. Eğer gerçekten hayatında değişim istiyorsan açıklamadaki linke tıklayıp hemen kitabını kap. Çünkü bu fırsat seni bekliyor. İlk sırada Koç burcu var. Koç burçları için bu Kasım ayı özellikle de yirmi dördüncü gün sonrası tam bir yeniden doğuş anlamına geliyor. Uranüs Boğa'da gerileme yapıyor ve bu Koç'un maddi varlıklarla olan ilişkisini kökten değiştiren bir süreç. Koç burcu genelde hızlı hareket etmek ister, risk almak ister ama parasal konularda hep bir kararsızlık yaşamıştır. İşte bu dönem bitiyor. yirmi dört Kasım'dan sonra Koç burçları kendilerine olan güvenlerini somut kazançlara dönüştürmeye başlayacaklar. Özellikle girişimcilik, teknoloji, danışmanlık, dijital içerik üretimi ve satış alanlarında büyük atılımlar göreceksiniz. Şans tarihleri yirmi beş Kasım, yirmi sekiz Kasım, iki Aralık, altı Aralık. Bu tarihlerde mutlaka önemli bir adım atın, bir teklif yapın ya da bir proje başlatın. Koç kadını için bu dönem özellikle kadınsı enerjisini gücüne dönüştürme zamanı.
Artık sadece güçlü değil, etkileyici olacaksınız. İnsanlar sizin enerjinizden beslenecek ve sizi lider olarak görecekler.
Koç erkeği ise bu dönemde özellikle otoriteyle kurduğu ilişkiyi değiştiriyor. Patronlar, yöneticiler, babalar, üst figürlerle olan gerilim sona eriyor ve siz kendi lideriniz oluyorsunuz. Olumlama cümleniz, ben hızlıyım, kararlıyım ve her adımımda bolluk beni takip ediyor. Ritüel olarak yirmi dört Kasım gecesi kırmızı bir mum yakın, yanına tarçın koyun ve kendi sesinizi kaydettiğiniz bir ses notu dinleyin. Bu ses notunda kendi hedefinizi yüksek sesle söyleyin. Bu sizin enerji imzanız olacak. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. İkinci sırada Boğa burcu var. Boğa burçları zaten bu yıl boyunca Uranüs'ün etkisiyle çok büyük iç değişimler yaşadılar. Ama yirmi dört Kasım sonrası artık o değişim dışa vuruyor. Özellikle maddi kazanç, varlık, emlak, toprak, birikim alanlarında büyük ilerlemeler olacak. Boğa burcu zaten topraklarla, fiziksel varlıklarla bağlantılıdır ama bu dönem sadece sahip olmak değil, çoğaltmak enerjisi geliyor. Yani bir boğa burcu bu dönemde bir ev alabilir, bir arazi satın alabilir, bir yatırım yapabilir ya da tamamen yeni bir gelir kaynağı yaratabilir. Şans tarihleri yirmi altı Kasım, otuz Kasım, dört Aralık, dokuz Aralık. Bu tarihlerde maddi anlamda size gelen her teklifi değerlendirin çünkü bu fırsatlar bir daha gelmeyebilir. Boğa kadını bu dönemde güzelliğini, zarafetini ve doğal karizmasını paraya dönüştürebilir. Sosyal medya, moda, güzellik, tasarım, sanat alanlarında çok büyük bir yükseliş var. Boğa erkeği ise bu dönemde özellikle finans, inşaat, emlak, tarım gibi alanlarda kadersel fırsatlara kapı açıyor. Bu dönemde aldığınız kararlar gelecek beş yılınızı belirleyecek. Olumlama cümleniz, ben maddi bolluğu hak ediyorum, zenginlik benim doğal halim. Ritüel olarak otuz Kasım gecesi yeşil bir kumaş üzerine bozuk para dizin, ortasına bir boğa sembolü çizin ve üç gece üst üste o kumaşın üzerinde uyuyun. Sonra o parayı bir yere bağışlayın. Bu döngüyü açar. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Üçüncü sırada İkizler Burcu var ve bu belki de en sürpriz olanı. Çünkü İkizler Burcu genelde maddi bollukla değil, zihinsel zenginlikle anılır ama yirmi dört Kasım sonrası İkizler Burçları fikirlerini paraya dönüştürme konusunda inanılmaz yetenekler kazanıyorlar. Özellikle yazı, konuşma, eğitim, danışmanlık, dijital pazarlama, sosyal medya, içerik üretimi gibi alanlarda büyük gelirler elde edecekler.
Jüpiter'in geçişleri ikizlerin ev sektörünü de tetikliyor. Yani bazılarınız tamamen farklı bir şehre, hatta ülkeye taşınabilirsiniz ve bu taşınma size çok büyük kazançlar getirecek. Şans tarihleri yirmi yedi Kasım, bir Aralık, beş Aralık, on Aralık. Bu tarihlerde mutlaka bir iletişim kanalı açın, bir sunum yapın, bir yazı yayınlayın. İkizler kadını bu dönemde inanılmaz bir çekiciliğe sahip.
Kelimeleriniz etkileyici, sesiniz büyülü, fikirleriniz para. Özellikle yayın, medya, reklam sektöründe çok parlayacaksınız. İkizler erkeği ise bu dönemde sadece konuşan değil, satış yapan biri haline geliyor. Herhangi bir şey satabilirsiniz çünkü insanlar size inanıyor. Olumlama cümleniz, her kelimem değerlidir, her fikrim gelir yaratır. Ritüel olarak yirmi yedi Kasım sabahı sarı bir kağıda istediğiniz gelir miktarını yazın, bu kağıdı cüzdanınıza koyun ve her gün ona dokunarak şükür edin. Bu söylediğim şeyler sadece yüzey, asıl detaylar kitapta. Gün gün hangi enerji nasıl çalışıyor, nasıl harekete geçilir tek tek yazdım. P D F olarak anında telefonuna geliyor. Şu an kitabı satın alanlar WhatsApp'tan bana mesaj atıp "Ece gerçekten bu kitap bana yön verdi" diyor. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağı yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli. Dördüncü sırada Yay burcu var. Yay burcunun kendi ayında, kendi enerjisinin en yüksek olduğu zamanda bir de yeni ay alması zaten büyük bir güç. Ama yirmi dört Kasım sonrası bu güç sadece içsel değil, dışsal hale geliyor. Yay burçları bu dönemde uluslararası işler, yurt dışı bağlantılar, eğitim eğitim, yayıncılık, turizm gibi alanlarda inanılmaz fırsatlar yakalayacaklar. Bazılarınız yurt dışından iş teklifi alabilir, bazılarınız vize çıkabilir, bazılarınız da tamamen yeni bir iş kurup dünya çapında bir marka yaratabilirsiniz. Şans tarihleri yirmi dört Kasım, yirmi dokuz Kasım, üç Aralık, yedi Aralık, on bir Aralık. Bu tarihlerde mutlaka bir uçuş rezervasyonu yapın, bir başvuru gönderin ya da yabancı biriyle iletişim kurun. Yay kadını bu dönemde hem özgür hem zengin, artık kimseye bağımlı olmadan kendi kurallarınızla yaşayacaksınız. Özellikle koçluk, eğitim, rehberlik, spiritüel danışmanlık alanlarında çok parlayacaksınız. Yay erkeği ise bu dönemde özellikle felsefe, din, hukuk gibi yayıncılık alanlarında büyük bir otorite haline geliyor. İnsanlar sizden fikir alacak, sizinle çalışmak isteyecek. Olumlama cümleniz, dünya benim evrim, bolluk benim dilim. Ritüel olarak yirmi dört Kasım günü mor bir mum yakın, etrafına lavantalı su serpin ve kendinize şunu söyleyin. Ben tüm dünyada kapıları açan biriyim. Bu enerji çok güçlü, sakın kaçırmayın. Beşinci ve son sırada Kova burcu var. Kova burcu zaten son yılların en çok değişen, en çok dönüşen burcu. Plüton Kova'ya geçiş yaptı ve artık Kova burçları sadece hayal kurmuyor, gerçekleştiriyor. yirmi dört Kasım sonrası Kova burçları için çok büyük topluluk bağlantıları, network fırsatları, kolektif projeler, sosyal sorumluluk projeleri, teknoloji tabanlı girişimler devreye giriyor. Yani artık yalnız değil, ekiple hareket ediyorsunuz ve bu ekip size hem maddi hem manevi büyük kazançlar getiriyor. Özellikle teknoloji, yazılım, sosyal medya, fintech, blockchain, yapay zeka gibi alanlarda inanılmaz yükselişler olacak. Şans tarihleri yirmi beş Kasım, yirmi sekiz Kasım, iki Aralık, sekiz Aralık, on iki Aralık. Bu tarihlerde mutlaka bir toplantı yapın, bir ortaklık teklif edin ya da bir dijital proje başlatın. Kova kadını bu dönemde sadece bireysel değil, kolektif güce sahip. Yani siz bir şey söylediğinizde arkasında binlerce kişi oluyor. Özellikle aktivizm, sosyal medya fenomenliği, topluluk liderliği alanlarında çok parlayacaksınız. Kova erkeği ise bu dönemde vizyoner, gelecek görebiliyor, trendleri yakalıyor ve herkesin önünde hareket ediyor. Özellikle girişimcilik, danışmanlık, mentorluk alanlarında çok büyük kazançlar var. Olumlama cümleniz, ben geleceği yaratanım. Zenginlik benim vizyonumdan doğar. Ritüel olarak yirmi sekiz Kasım gecesi gümüş bir nesne alın. Üzerine bir dilek yazın ve ayın ışığında bir gece bırakın. Sonra o nesneyi hep yanınızda taşıyın. Şimdi diğer burçlara da çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu beş burçtan değilseniz, bu sizin için hiçbir şey olmayacak anlamına gelmiyor. Tam tersine bu beş burç etrafında dönen enerji tüm burçları etkiliyor. Sadece etkilenme şekliniz farklı. Yengeç burçları bu dönemde özellikle aile ve ev konularında büyük değişimler yaşayacak. Belki bir ev alacaksınız, belki bir aile bireyi size maddi destek olacak, belki de kendi evinizde bir iş kuracaksınız. Aslan burçları ise bu dönemde özellikle yaratıcılık ve çocuklarla ilgili konularda büyük fırsatlar yakalayacak. Belki bir sanat projesi, belki bir hobi gelir yaratacak, belki de çocuğunuz sayesinde yeni bir kapı açılacak. Başak burçları bu dönemde özellikle sağlık ve rutin konularında büyük dönüşümler yaşayacak. Belki bir sağlık işi kuracaksınız, belki bir beslenme planı gelir getirecek, belki de iş disiplininiz sizi terfi ettirecek. Terazi burçları bu dönemde özellikle ortaklıklar ve ilişkiler konusunda büyük kazançlar elde edecek. Belki evleneceksiniz ve eşiniz size maddi güvenlik getirecek. Belki bir iş ortağı bulacaksınız, belki bir danışmanlık ilişkisi çok kazançlı hale gelecek. Akrep burçları bu dönemde özellikle dönüşüm ve güç konularında çok büyük atılımlar yapacak. Belki bir miras alacaksınız, belki eski bir borca kavuşacaksınız, belki de tamamen yeni bir kimlikle yeniden doğacaksınız ve bu kimlik size para getirecek. Oğlak burçları bu dönemde özellikle kariyer ve sosyal statü konularında büyük yükselişler yaşayacak. Belki bir terfi alacaksınız, belki üst bir pozisyona geçeceksiniz. Belki de kendi işinizi kurup patron olacaksınız. Balık burçları ise bu dönemde özellikle spiritüel ve yaratıcı projeler konusunda büyük fırsatlar yakalayacak. Belki bir sanat eseri satacaksınız, belki bir meditasyon programı açacaksınız, belki de sezgileriniz sayesinde çok doğru bir yatırım yapacaksınız.
Bu Kasım ayı için hepimizin yapması gereken çok önemli bir ritüel var. yirmi dört Kasım gecesi ay battıktan sonra elinize beyaz bir kağıt alın. Bu kağıda üç şey yazın. Birincisi, şu anda sahip olduğunuz en büyük nimet.
İkincisi, bir yıl içinde ulaşmak istediğiniz en büyük hedef. Üçüncüsü, kendinize söylediğiniz en güçlü olumlama. Sonra bu kağıdı katlayın ve yastığınızın altına koyun. Sabah uyandığınızda ilk hatırladığınız rüyayı bir kenara not edin çünkü o rüya size geleceğiniz hakkında bir mesaj veriyor. Bu ritüel sadece bu videoya özel bir yöntem ve kitapta daha fazla ritüel var. Olumlama cümlemiz hep birlikte: Kasım ayı bana bolluk getiriyor, her günüm bir fırsat, her anım bir bereket. Bunu sabah kalktığınızda üç kez, akşam yatmadan önce üç kez tekrarlayın. İnanın bana, bu basit görünen alışkanlık enerji alanınızı tamamen değiştirecek. Kasım ayının numerolojik enerjisine de bakmak lazım. Kasım on bir numaralı ay ve on bir ustalar sayısıdır. Yani bu ay sadece normal bir ay değil, ruhsal uyanış ayı. on bir sayısı sezgi, içgörü, ruhsal rehberlik, evrenle bağlantı demek. Bu yüzden bu ay boyunca rüyalarınıza çok dikkat edin. Sabah uyandığınızda aklınıza gelen ilk düşünceyi not edin. Çünkü bu düşünceler sizin bilinçaltınızdan değil, evrensel bilinçten geliyor. Ayrıca on bir sayısı çift kapı demek. Yani bu ay hem maddi hem manevi kapılar açılıyor. Hem dünyasal hem ruhsal zenginlik bir arada geliyor. Bu yüzden bu ayı sadece para kazanmak için değil, kendinizi tanımak, ruhunuzu beslemek için de kullanın. Meditasyon yapın, dua edin, doğayla bağlantı kurun. Çünkü asıl zenginlik içinizde başlıyor. Renkler de bu ay çok önemli. Her burcun kendine özel bir şans rengi var ama bu Kasım ayı için genel olarak hepimizin kullanması gereken renkler mor, altın sarısı, koyu yeşil ve gümüş. Mor renk spiritüel bağlantıyı güçlendiriyor, altın sarısı maddi bolluğu çekiyor, koyu yeşil büyümeyi ve gelişmeyi destekliyor, gümüş ise sezgiyi ve kadınsı enerjiyi aktif hale getiriyor. Bu renkleri kıyafetlerinizde, evinizde, hatta telefonunuzun arka planında kullanın. Enerji bu kadar basit şeylerle bile değişiyor. Elementsel denge de çok önemli. Kasım ayı ateş enerjisiyle başlıyor çünkü Yay burcu ateş elementi ama Uranüs Boğa'da, yani toprak elementi. Bu iki elementin dengesi bizim hem harekete geçmemizi hem de sabırlı olmamızı gerektiriyor. Ateş elementi der ki hemen yap, hızlı ol, cesur ol.
Toprak elementi der ki, sabırlı ol, planla, sağlam temeller at. İşte bu iki enerjiyi dengelerseniz hem hızlı hareket eder hem de sağlam kazançlar elde edersiniz. Eğer çok aceleciyseniz toprakla temas edin. Yalın yaka toprağa basın, ellerinizi toprağa sokun, bitkilerle ilgilenin. Eğer çok yavaş hareket ediyorsanız ateşle temas edin. Mum yakın, güneşte oturun, sıcak bir duş alın. Elementleri dengelerseniz hayat da dengeleniyor. Meditasyon teknikleri olarak bu ay özellikle nefes çalışmaları çok etkili. Her sabah beş dakika sadece nefesinize odaklanın. dört sayarak nefes alın, dört sayarak tutun, dört sayarak verin, dört sayarak bekleyin. Bu ritim hem kalbinizi hem de beyninizi dengeler. Ayrıca bu ay için çok güçlü bir görselleştirme tekniği var. Gözlerinizi kapatın ve kendinizi altın bir ışık içinde görün. Bu ışık başınızdan girip ayaklarınızdan çıkıyor. Her nefeste bu ışık daha parlak hale geliyor. Sonra bu ışığın içinde istediğiniz hayatı görün. Paranız, eviniz, işiniz, ilişkileriniz, her şey o ışığın içinde net bir şekilde beliriyor. Bu görselleştirmeyi her gün yapın. Çünkü beyniniz gerçekle hayal arasındaki farkı tam olarak bilmiyor. Siz ona ne gösterirseniz o ona inanıyor ve gerçekleştirmeye başlıyor. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kadersel tarihler var bu Kasım ayında. Bunlar sadece genel şanslı günler değil. Hayatınızın yönünü değiştirebilecek anlar. İlk kadersel tarih yirmi dört Kasım. Bugün yeni ay ve Uranüs'ün kesiştiği gün. Bugün mutlaka bir niyet belirleyin. İkinci kadersel tarih yirmi sekiz Kasım. Bugün Merkür ile Jüpiter'in buluştuğu gün. Bugün mutlaka bir iletişim kurun, bir teklif yapın. Üçüncü kadersel tarih iki Aralık. Bugün Venüs ile Satürn'ün buluştuğu gün. Bugün mutlaka bir ilişki ya da ortaklık konusunda karar verin. Dördüncü kadersel tarih altı Aralık. Bugün Mars ile Neptün'ün buluştuğu gün. Bugün mutlaka bir hayal kurun ve ona doğru ilk adımı atın. Beşinci kadersel tarih on Aralık. Bugün Güneş ile Uranüs'ün karşılaştığı gün. Bugün mutlaka cesur bir adım atın, risk alın. Bu beş tarih sizin Kasım ayının kilit noktaları. Bu tarihlerde attığınız adımlar gelecek altı ayınızı belirleyecek. Spiritüel enerji önerileri olarak bu ay mutlaka bir melek ya da rehberle bağlantı kurmaya çalışın. Her sabah uyandığınızda sessizce şunu söyleyin. Beni koruyan, seven, yönlendiren tüm ışık varlıklarına teşekkür ederim. Bu basit cümle sizi görünmez dünyayla bağlar. Ayrıca bu ay için çok etkili bir koruma duası var. Sabah kalktığınızda aynaya bakın ve şunu söyleyin. Ben ışığım, ben güçlüyüm, ben korunuyorum. Hiçbir negatif enerji bana dokunamaz. Bu duayı her gün tekrarlarsanız enerji alanınız o kadar güçlenir ki hiçbir olumsuzluk size yaklaşamaz.
Kadersel tarihlerdeki enerji sıçramalarını kaçırmayın. Bunlar sadece burçların değil, hayatınızın da dönüm noktaları. Olumlama cümlelerini sabah ve akşam tekrarlamak, enerjinizi yükseltmek için çok etkili. Kasım beşten sonra hayatınızda büyük maddi bolluk kapıları açılıyor. Ben bu detayları kitapta çok daha derin bir şekilde anlattım. Hangi saatte ne yapmanız gerektiğini bile yazdım. Çünkü astroloji sadece burç yorumu değil, zamanlama bilimidir. Doğru anda doğru hareketi yapmak her şeyi değiştirir. Ve kitapta her burç için gün gün enerji takvimleri var. Hangi gün hangi renge odaklanacaksınız, hangi gün hangi olumlama yapacaksınız, hangi gün hangi meditasyonu deneyeceksiniz, hepsi yazıyor. Ben bu bilgileri on beş yıldır topluyorum. Binlerce haritaya baktım, binlerce insanla konuştum, binlerce deneyi gözlemledim ve artık bu bilgiyi sizinle paylaşmanın zamanı geldi.
Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. O yüzden bu videoyu izleyenler arasında gerçekten bir şeyleri değiştirmek isteyenlere kitabımda daha fazlasını sundum. Açıklamadaki linkte. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım. Sakın kaçırma. Bu Kasım ayı sadece bir ay değil, hayatının dönüm noktası olabilir. Ama bunun için harekete geçmen gerek. Video açıklamasındaki linke tıkla. Kitabını al ve gerçek dönüşümü başlat. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.